Galatasaray yeni sezon hazırlıklarını sürdürdüğü Avusturya'da bölgesel ligi takımlarından Kirchbihl'le karşı karşıya geliyor. Maçta onuncu dakika Galatasaray atağa gelişiyor. Ceza sahası içi Necati uygun durumda ve topu ağlara gönderiyor. Julio'nun asisti Necati Ateş onuncu dakikada Galatasaray'ı öne geçiren golü atıyor. Bir başka Galatasaray atağı, güzel bir pas. Orta geliyor ceza sahasına. Savunma uzaklaştıramıyor. Gol şansı devam ediyor Galatasaray için. Sercan ortaya çeviriyor ve ikinci gol. Aydin Yilmaz yirmi beşinci dakikada fark ikiye çıkarttı. Galatasaray yükleniyor. Kirchbichl kalesine bir vuruş ve üçüncü gol. Bu kez Sabri Sarıoğlu golü atıyor. Dakika yirmi sekiz. Oldukça rahat rakibi karşısında Galatasaray ve dördüncü golü de Necati ile buluyor. kırk ikinci dakikada farkı dörde çıkarıyor Galatasaray Kirchbichl karşısında. Ve bu golden sadece iki dakika sonra bu kez Ceyhun Gülselam skoru beş sıfıra getiriyor. İlk yarıda son dakika Aydin Yilmaz, Sercan. Top bir kez daha Sercan'da kalıyor. Sercan ilk yarının skorunu tayin ediyor. kırk beşinci dakikada gelen gol Sercan Yıldırım'dan ilk yarı skoru altı sıfır. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Emre Çolak uygun durumda yedinci gol. elli dördüncü dakikada farkı yediye çıkarıyor Galatasaray. İkinci yarıda oyuncu değişiklikleri var Galatasaray'da. sekizinci gol arayışları orta ceza sahasına, oyuna ikinci yarıda giren yeni transfer Umut Bulut skoru sekiz sıfır yapıyor. Özellikle sol kanadı çok etkili kullandı bu maçta Galatasaray ve dokuzuncu gol yine Umut Bulut. altmış dokuzuncu dakikada farkı dokuza çıkarttı Galatasaray. Emre Çolak şık bir gol atıyor. Farkı ona çıkarıyor Emre Çolak. Dakika yetmiş bir. Ve maçtaki son gol Berk İsmail Ünsal diyor. on bir sıfır oluyor skor. Galatasaray Avusturya kampında gerçekleştirdiği ilk hazirlik maçında bölgesel lig takımlarından Kirchbihl'i on bir sıfır mağlup ediyor.
Simao.